Arkadaşlar herkese merhaba. Bu normal bir saat incelemesi olmayacak çünkü kullandığımız saat biraz normal değil. Şu anda kolumda Huawei Watch GT 6 Pro var. Bu saat hem çok şık hem de spor yapmak isteyenlere çok güzel bir alternatif. Ben de istedim ki doğada bisiklet sürerken, koşarken, yüzerken saatin bana sunduklarını size canlı canlı gösterebileyim. Çoğunlukla telefonla çekim yapacağım. Stüdyonun içerisine girmeyeceğim. Bahçede belki özetlerim. Ama şunu söylemek istiyorum. 20 güne yakın pil ömrü, titanyum kasa, safir cam ki safir cam herhangi bir saatte görebileceğiniz en önemli camdır. Kendini oldukça iddialı yapıyor. İlk olarak koşalım, ardından havuza girelim ve bu bisiklet faslına bakalım. Size saati anlatayım. Hem iOS ile hem Android ile kullanabileceğiniz bir cihaz. Ben genelde Android'de kullanmıyorum çünkü zaten problem çıkmayacak ama iPhone'la kullandığınızda problem yaratıyor mu ona bakacağız. Nefes nefese kaldım. En güzeli ne biliyor musunuz? Saat canlı olarak telefona verileri gönderiyor. Siz bisiklet sürerken her şeyi telefon ekranından anlık görebiliyorsunuz. Otomatik duruyor falan. Ve çok iyi çalışıyor.
Şimdi telefonumu bırakıp saatimle beraber arkadaşlar koşuya çıkacağım. Yapmam gereken şey şu: Huawei'nin yeni bir cihazı var. FreeBuds 7i. Siz herhangi bir Huawei cihazınızı eşleştirme moduna alıp ardından bu saatte hızlı bir şekilde ayarlara gelip buradan da Bluetooth'a girdiğinizde kulaklığınızı eşleyebiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarar? Ben buradaki saatin içerisine müzik ekleyebiliyorum sağlık uygulaması üzerinden. Ardından da eklediğim müzikleri koşu sırasında direkt olarak dinleyebiliyorum ve telefondan bağımsızlığımı istersem ilan edebiliyorum. Bu arada yanıma cüzdan almayacağım çünkü Garanti'nin bonus flash uygulamasını kullanarak sizler de saat üzerinden ödeme gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefonunuz ve saatiniz yanınızda olmalı. Hadi gidelim.
Şimdi ara verdim. Buradaki ekran parlaklığımız 3000 nit arkadaşlar. Özellikle böyle güneş altında falan kendini çok ciddi gösteriyor. 3000 niti bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Özellikle amiral gemisi 100 bin liralık, bakın nasıl da arttırdı kendini. Telefonlarda bu ekran parlaklığıyla karşılaşıyoruz. 46 milimlik bir tasarımımız var. Büyük. Bu yan taraf titanyum. Üst tarafta safir cam. Bir ekranda kullanabileceğiniz saatlerde en iyi camlardan bir tanesi. Antrenman yaparken şu anda kalbimin durumunu da görebiliyorum. Isınmadayım. Eğer yağ yakmada kalsaydım, kilo vermek istiyorsam benim için verimli bir antrenman olacaktı. Ama bilinçsiz bir şekilde kalbimi çok yüksek hareket ettirmek ya da düşük hareket ettirmek spor yaparken belki de hedefinizi size götürmeyecek. O yüzden saatin bu özelliği iyi.
Koşuyu tamamladım ve eve geldim. Böyle saatlerde genelde büyük problem ağaçlık alanlarda koşuyorsanız ya da yüksek binaların arasında koşuyorsanız sizin GPS sinyalinizi doğru konumlandıramıyor. Ancak Watch GT 6 Pro Sunflower denen özel bir GPS sistemine sahip ve GPS konusunda da doğruluğu arttırıyor. Normalde tam spora başlayacakken bir saniye ben GPS'i bulamadım, yine de devam edeyim bir gibi uyarılar biraz bu saatler arkadaşlar geride kalıyor. Şimdi size antrenman verilerini gösteriyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi GPS nasıl düzgün çalışmış ve burada benim rotamı gösteriyor. Dönüş rotası isterseniz de hemen buradan yapabiliyorsunuz. Şu anda yüklenmedi. İyi ki de yüklenmedi çünkü konumumu ben normalde göstermek istemiyordum. İsterseniz buralardan ayarları da gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2 kilometre koşmuşum. Ekranı aşağıya kaydırdığımda şu anda koşmadığım için tempomu göremiyoruz ama kalp atışımı anlık olarak bana gösterebiliyor. Aşağıya doğru geldiğimde tekrar ritmi görebiliyorum, kilokalorimi görebiliyorum ve kaç bin adım attığımı görebiliyorum. Tekrar buraya doğru geldiğimde 30 metre tırmanış yaptığımı bana gösterebiliyor ve şu anda 57 metre rakımdayım. Burada normalde koşarken, hatta detayını da çektim, anlık olarak buralar güncelleniyor. Yani siz verilerinizi anlık olarak görebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi çok da güzel animasyon yapmışlar. Bakın 1.47, kalbimle alakalı bir yoğunluk, antrenman sitesi ve daha sonrasında en başa tekrar geri dönüyorum. Sağ tarafa doğru kaydırdığımda hatırlıyorsanız mikrofon konusundan bahsetmiştim. Burada gördüğünüz gibi kulağımdaki kulaklıkta çalan müziği değiştirebiliyorum ve aynı zamanda şu anda saatimin bağlı olduğu cihazdan da istersem sesi alabiliyorum. Bu da güzel bir detay. Ben şimdi buradaki antrenmanı uzun süre basarak sonlandırıyorum ve 2 dakika boyunca ölçüm yaparak benim vücudumun antrenman sonrasındaki tepkisini de istersem de telefondan bu antrenmanın verilerini görebileceğim. Bu güzel bir detay. Bakın dinlenme kalp atışından çıkacak mısınız diyor. Çıkacağım diyorum. Çıkış dedim. Bakın burada esneme hareketlerini de bana canlı canlı yaptıracak. Eğer esnemeyi nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da gördüğünüz gibi bana burada gösteriyor.
Şimdi biraz zaman geçti. Evde Alara ile beraber biraz dizi izleyelim dedik ve dizi izlerken gördüğünüz gibi maç kaçırıyorum. <laughs> Acilen maça geri dönmemiz lazım ama maalesef kader bu. Huzurluyuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat bunu anlayabiliyor.
Arkadaşlar farklı bir günden detay eklemek istedim. Buradaki saat düştüğünüzde otomatik olarak algılayabiliyor ve otomatik olarak acil durum kişilerini arayabiliyor. Bunu söylemeyi unuttuğum için videoyu eklemek istedim. Aynı zamanda Garanti BBVA kullanıcıları direkt olarak Bonus Flash uygulaması üzerinden bu saatin NFC özelliğini kullandırarak ödeme gerçekleştirebiliyor. Yani kolunuzda saat varken Garanti'yi kullanarak direkt olarak ödeme gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de şu gösterdiğim kadranı göstereyim. Sporcular için bakın burada basınç var. O gün kullandığınız son antrenmandaki bilgiler var. Detaylar var, mesafe var. Bu kadranı da bayağı beğendim. Yani sizler aslında kadrandan da direkt sağlık bilgilerini görebiliyorsunuz. Ama bir gün şık bir yere gideceksiniz, iyi bir yere gideceksiniz. Değiştirip değiştirip burada kullanabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Peki gece uyuduk. Ne oldu onu da göstereyim size. Şimdi bu saatin üzerinde gerçekten TruSense dediğimiz güzel sensörler var. Bu gece ben biraz fazla uyandım. Biraz rahatsızdım arkadaşlar.
Normalde 8 saatlik uyku hedefim vardı ama 6 saat 20 dakika uyuduğum için hem uyku puanımı kesti hem de bakın 3 kez burnum tıkalıydı, onu açmak için uyandım ve gördüğünüz gibi bana burada bir sen gece uyuyamadın diye düşük skor puanı verdi ve burada da benim uykuya dalmam 2.17'ye kadar uyumamışım ama en azından sabah 9'a kadar uyumuşum. Burada gördüğünüz gibi nabız ortalamamı görebiliyoruz ve aynı zamanda uyku sağlığımla alakalı bilgiler bana gösteriliyor. Kanımdaki oksijen oranı da devamlı olarak ölçülüyor. Eğer burası düşük olsaydı ben uyanacaktım. Uyanacaktımdan kastım şu, doktora gidip benim neden kandaki oksijen oranım düşük diyecektim. Belki de bir sağlık problemini önden görecektim. Eğer yaşınız ilerlediyse bunlar sizin için güzel özellikler olabilir. Bir aşağıya doğru geldiğimde burada diğer verileri görmek için sağlığa bakabilirsiniz diyor. Bir de şu tuş var. Yani basınca size anlatayım dedim. Bu hızlı kısa yol tuşu, istediğinizi buradan basıp atayabiliyorsunuz. Ben egzersize koydum. Anında burada detayları başlatabiliyorum.
Bisikletimin üzerindeyim ve fotoğraf çekinmeye gitmem gerekiyor. Hazır dedim, giderken de size bir video çekeyim. Şimdi ben Watch GT 6 Pro üzerinden herhangi bir sensör ihtiyacınız olmadan saat üzerinden sanal bir bisiklet deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Size sağlık verilerini anlık olarak gösterebiliyor. Daha da fenasını söyleyeyim. Buradaki cihazı kullanırken arkadaşlar telefon üzerinden canlı canlı verilerinizi görüyorsunuz ve buradaki canlı verilerle beraber aslında bisiklet sürmeyi hobi olarak edinmek istiyorsunuz ama ayrı bir cihaz almak için bütçe ayırmak istemiyorsunuz ya da oradaki bütçeyi birleştirip bu saati aldığınızda çok güzel bir şekilde size nefes nefese kaldım, konuşamıyorum. Veri sunabiliyor. Bir de bakın ekran parlaklığım 3000 nit olduğu için şöyle çok saçma bir güneş var. Hem yağmur yağıyor hem şey yapıyor ama ekranı net bir şekilde görebiliyorum.
Fotoğrafçının konumuna haritadan bakmak için durdum. O da otomatik olarak duruklattı.
Şimdi tekrar yola çıkıyorum. Bakalım otomatik olarak başlatacak mı? Evet, başlattı tekrar. Şu anda antrenmana vallahi devam ediyor. <laughs> Güzel. Mesela bak bu şundan dolayı güzel. Buradaki bisiklette ben durduğumda hızım düşüyor, nabzım düşüyor ve bunu da antrenman verilerine katıp aslında bana sonuç verebilirdi ama bunu yapmadı ve durduğumu anladı. Bakın yine durdum. <laughs> Otomatik olarak hemen yine anladı. Ya gerçekten sporcular bu şeyleri sevecek. Her gün bisiklet sürmüyorum ama bana da belki güzel bir alışkanlık olabilir. Bakın şu anda eğim %0 ve eğim değiştikçe o da değişiyor. Şu anda %1 eğim var.
Daha önce herhangi bir saatte gördüğüm bir özellik değil. Kendi incelediğim saatler arasında.
Şu anda güneşli bir ortamdayım ama ekranı çok net bir şekilde görebiliyorum. Bu büyük bir avantaj. Burada havuzda yüzmeyi görebiliyorsunuz. Yan tarafa tıkladığınızda burada kendi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. İsterseniz burada set sayısı, sabitleme gibi detaylar var. Benim havuzum bu arada 8 metrelik bir havuz. Küçük bir havuz. Hemen en aşağıya doğru kaydırayım. 15 varmış. Bu negatif bir özellik ama olsun. Yapacak bir şey yok. 15 diyelim. Zaten GPS ile büyük ihtimalle alacak dataları. Hemen ardından go diyorum ve şu anda başladık. Her şeyin sonunda antrenman verilerini telefondan bakabileceğiniz, telefondan yönetebileceğiniz bir saat. Saatten ödeme yapabiliyorsunuz. Bir kedi pençesine dayanıklı, gündelik hayatta kullanabileceğiniz, içerisinde farklı kadranları olan, gerektiğinde kalbinize bakan, gerektiğinde kandaki oksijeni ölçen, gerektiğinde rakımı gören, gerektiğinde kameranızı bile yönetebilen bir akıllı saat. Genel olarak bir akıllı saatin sahip olduğu en iyi özellikler bulunuyor. Merak ettiğinizi biliyorum. Telefonla da konuşma yaptırabiliyor. Huawei Watch GT 6 Pro çok güzel kayışla beraber uzun yıllar kullanabilecek saatlerden bir tanesi olmuş. Eğer saati merak ederseniz açıklamalar kısmına indirimli bir şekilde satın alabileceğiniz linki bırakıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Benden şimdilik bu kadar.